Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özlem Kara. Gördüğünüz gibi kanlı canlı bir şekilde karşınızdayım. Size trafik kazası sonucunda Özlem hayatını kaybetti dedim. Ben Özlem'in arkadaşıyım dedim. Fakat ve fakat ben trafik kazası geçirmedim. Trafik kazasında ölmedim. Hem bunu 1 Nisan şakası olarak yapmak istedim. Hem de acaba dedim gerçekten ben trafik kazası geçirsem ve trafik kazasında ölsem dedim. Ne yaparlar diye düşündüm. Ne yaparsınız diye düşündüm. Hem 1 Nisan şakası denk geldi. Hem de arkadaşlarınıza siz şaka yapıyorsunuz. Ben de YouTube'a bir şaka yapayım dedim. Ve YouTube'a şaka yaptım. Öldüm şakası yaptım. Yani ben Özlem'in arkadaşıyım. Özlem öldü dedim. Fakat ben ölmedim. Gördüğünüz gibi yaşıyorum. Hatta Özlem öldü, Özlem'in öldüğünün kanıtı diye bir video yaptım. Bu videoda bir kaza yapmış araba, bir tane de ambulans vardı. Bu kaza yapmış arabayı ve ambulansı internetten buldum. Zaten siz de bildiğiniz gibi kaza yapmış arabalar dediğiniz Google'a kaza yapmış arabalar yazdığınız zaman bir sürü kaza yapmış araba çıkıyor. Ve ben de onlardan bir fotoğraf seçtim. Bir ambulans seçtim ve bunun bir videosunu yaptım. Özlem'in içinde olduğu araba ve ambulans olay yerine gelirken dedim. Hiç kimse inanmadı. Bana bir sürü de yemin yaptırdı. Yemin yaptırdınız neyse. Yemin ettirdiniz. Yemin et dediniz. Ben de ettim. Fakat ve fakat bir dakika. Bir dakika. Yemin et dediniz ve ben de yemin ettim. Ama ben ölmedim. İnanan hiç kimse olmadı. Bir kişi, iki kişi inandı. Başımız sağ olsun falan demiş. Selin adaydı galiba adı. Üzülme Selin'cim. Adını da doğru söylüyorumdur umarım. Unuttum adını. Üzülme. Ölmedim. Yaşıyorum.
Bir sürü yemin ettirdiniz. Yeminleri etmek istemeyerek de olsa ettim. Fakat ölmedim. Kanlı canlı karşınızdayım. Hem 1 Nisan söylediğim gibi 1 Nisan şakası olarak yaptım. Hem arkadaşlarınıza şaka yapıyorsunuz. Ben de bir şaka yapayım dedim. Evet arkadaşlar. Bugün sizlere ölmediğimi söylemek için kanlı canlı videolarıma devam ettiğimi ve edeceğimi, gayet de sağlıklı bir şekilde olduğumu söylemek istedim. Bu videomuz bu kadardı. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kesinlikle yorum yazmayı da unutmayın. Bakalım ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.